Aa, ne güzel bir gün böyle. Hop, Allah. Aa, ayağa kalkarken kafamı vurdum. Bu camlar da neyin nesi böyle? Allah Allah. Abi bu camlar neyin nesi?
Sonunda uyandın.
Ha? Abi neredesin?
Fakir, günaydın.
Neredesin? Aa, sesi geliyor, kendisi yok.
Yukarı bak, yukarı.
Aa, ne yapıyorsun sen orada? Dur geliyorum yukarı bekle. Aa, ne yapıyorsun burada sen? Ben niye buradayım da sen dışarıdasın?
Günaydın.
Günaydın.
<laughs> Ben sana ne dedim? Bay Doktor'la uğraşırsan sonun böyle olur işte. Artık seni bir kafese kapattım.
Ha, ne diyorsun sen ya? Allah ben buradan çıkmak istiyorum. Aa, kapı burada. Hop açıl. Aa, açılmadı. Aa, arkasında bir kapı daha var.
<laughs> Kapıyı açmayı deniyor.
Aa, camları kırar. Aa, burada cam kırık. <laughs> Çıkacağım buradan. Çıkacağım buradan. Aa, çıkamıyorum ya. Lan ne vuruyorsun ya?
Gir bakayım şu içeri, gir şu içeriye.
Allah Allah. Buradan bir şey kırsam.
Bana bak, artık sen benim evcil hayvanımsın. Seni buradan besleyeceğim.
Oğlum seni öyle çok pis ederim, döverim seni.
<laughs>
Çıkar beni buradan. Hadi.
Tamam, şöyle yapacağız. Çık, çıkacaksın ama seninle birkaç tane oyun oynayacağız.
Heh. Ne oynayacağız mesela?
Önce evi dama kadar üç kez çıkıp iniyorsun. Hadi hadi hadi, hızlı ol hızlı ol.
Tamam.
Süre başladı.
Şöyle. Bir çıktım. Hatta buradan, aa buradan atlayamam. Geri ineyim. Hop bir kere çıktım.
Hadi hadi hadi, süre bitiyor.
Bir. <laughs> İki.
beş, dört, üç, iki, bir.
Üç. Çıktım. Hadi çıkar beni. Çıktım işte.
Hehe, tamam, aferin fakir. İlk görevi yaptın.
Eee bak kaç tane görev var ya, manyak mısın? Çıkar beni buradan, döverim sana. Aha.
Önce, önce yok, bunu vereceğim, evet. Şimdi bunu alıyorsun fakir.
Ee?
Kendine güzel bir lav banyosu yapıyorsun. Hadi hadi hadi, süre on beş dakika. Yok hatta ne on beş dakikası?
Ölürüm.
on beş saniye. bir, iki, üç başla.
Ölürüm. Ölürüm ya. Ölürüm. Ölürüm. Ölürüm.
dört, beş.
Ölürüm.
<laughs>
Tamam, sana öyle gününü göstereceğim. Gel lan buraya. Seni döveceğim.
Hadi göster de görelim ya.
Ha? Kılıcım burada.
Hadi hadi göster de görelim hadi.
Gel lan buraya. Neredesin lan sen? Neredesin? Neredesin?
Aa, buradayım. Hadi göster bana günümü.
Eh, eh, gel buraya. Şuraya bir gel de göstereyim sana gününü.
Şuna bak, daha boyu yetmiyor.
Çık. Vuracağım.
<laughs> Çok iyi ya.
Ya öyle gülme bana. Kötü kötü.
Gir lan içeri.
Allah. Ne vuruyorsun ya? Allah Allah.
Bak var ya.
Herobrine kılıcı.
Akıllı ol. Şimdi sırada ikinci görev var. Şimdi sana bir tane basketbol topu vereceğim. Üç tane basket atacaksın.
He?
Eğer atamazsan seni hunharca öldüreceğim.
Tamam ver topu atarım ben.
<laughs>
Ver bakayım.
Ha şöyle yola gel. Ne oldu? Hani beni dinlemiyordun? Al bakayım şu topu.
Tamam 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 dinleyeceğim. Üç tane atacağım süreyi.
Üç tane basket atıyorsun.
Benim boyum yetmiyor buraya. Dur. Hop. Aa, atamadım. Dur atacağım.
Aha, yapamadı.
Dur atacağım.
<laughs>
Aa bir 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 bir. Bir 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 bir. Aa top orada kaldı. Aa top orada kaldı. Nasıl alacağım? Aa. Hop aldım. Bir attım. Hop. Aa, yukarı gitti yanlışlıkla. Of ya ben basketbol oynamasını bilmiyorum. Daha basit bir görev yok mu? Aa buradan atsam yok. Gitmez buradan da. Dur bir daha atacağım. Birincisini attım.
Hop. Aa iki. İkiyi de attım.
Fakir.
Dur. Hop. Üçü de attım.
Aferin sana. Hediyeni dama bıraktım.
Tamam bıraktım.
Koş hediyeni al, dama çık.
Geldim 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 geldim. Allah! Ah, bu ne?
Çık da gör bakayım.
Bana saldırıyor bunlar.
<laughs>
Seni var ya çok pis yapacağım. Buradan bir çıkayım seni döveceğim ben. Öl lan. Bir de kötü kötü gülüyor orada. Ölün lan. Ölün lan. Öl lan. Hop. Hadi.
Fakir al sana silah atıyorum fakir, al şunu.
Silahımı atıyorsun dur. Al ver. Ver öldüremem yoksa bunları.
Attım aşağıya, al.
Ah. Öldürün. Nerede? Aa attı harbiden, tamamdır. Teşekkür ederim. Hop. Puf. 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 Ha, bu silah güzel. Ha, bu silahı bir
Şuna bak ya, daha üç tane meleği öldüremiyor, bu ne ya?
Bu silahı bir kullanayım seni de öldüreceğim. Bekle bekle. O yüzden mermilerini harcamamam lazım. Hop tamamdır. Yeter bu kadar. O silah seni öldüreceğim zaten. Lan bunlar niye ölmüyor ya? Ölsene lan. Öl lan. Öl. Bak. Hop. Dıkşın. Çok sert vurdum ona. Hop hadi. Ölecekler. Abi bunlar niye ölmüyor?
Ya hadi fakir, iki gün oldu ya, öldüremedin gitti ha.
<laughs> Dur. Lav koydum. Allah koyamadım. Aa, koyamıyorum lan. Bir dakika. Lan. Lan baga girmiş. Ha, gerçeği buradaymış. Beni lava atmayın sakın. Allah kendimi de yaktım. Aa, yanlışlıkla kendimi de yaktım ya. Of. Öldüreceğim sizi. Hadi. Hadi çok az kaldı. Eminim ölecekler. Hop, aa, biri gitti. Ha, sen de git bakayım. Hop. on beş mermisi kaldı. Daha bu da gitti.
Fakir.
Ah, öldürdüm. Hepsini öldürdüm. Ama şimdi sıra sende. Bu silahla seni öldüreceğim.
Heh, sonunda öldürmüşsün.
Gelsene buraya. Gel de öldüreyim seni bir. Gel. Aa, aklıma bir şey geldi. Dur. Laptopu alayım. <laughs> Tamam şuraya koyayım.
Fakir.
Söz be. Az işim var. Tamam şunları diyeyim şunları.
Ne yapıyor lan o? Ne yapıyorsun sen orada?
Hadi. Hadi hadi. Aha, oldu. Hoppa. Aa, bir kapı daha.
Ya sen gerçekten çıkabileceğini sanıyor musun oradan fakir?
Ya bunu nasıl açacağız? Bu elektronik bir kapı değil ki. Bunu açamam. Şunu açsana. Şunu oraya çok.
O kapı dışarıdan açılıyor bak. Elimde ne var?
Ne o biber? Oo, o da ne öyle?
Fakirin en sevmediği şey ne?
Biber.
Hem de Meksika'dan getirdim bunu. Senin için internetten sipariş ettim.
Ben onu yemem, ben onu yemem, yemem. Biliyorum onu yemeyeceksin.
Ben şu biberi atıyorum.
Yemeyeceğim.
Fakir, biberi yedikten sonra bana haber et. Görüşürüz.
Aa, ben bunu yemeyeceğim. Yemek istemiyorum. Ne yapacağım arkadaşlar? Yorumlara bir şeyler yazın. Oo, seni oraya buradan bir çıkayım, seni oraya paramparça edeceğim. Döveceğim seni. Ben bu biberi yemek istemiyorum abi. Neredesin ya? Gel şu biberi al benden. Yemeyeceğim bunu. Ha, acaba bunu çevirebilir miyim? Hadi. Ay yok olmadı. Ah, gene olmadı. Ya bu neydi, ben makinem de yok ki, olsa var ya çivilerini sökerim. Ya ne yapsam ne yapsam, yemeyeceğim bu biberi. Yiyeyim mi? Tamam yiyeyim bakayım. Şöyle hepsini yemeyeceğim, bir tanesini Yiyeceğim. Yedim. Allah yandım yandım yandım. Yandım. Allah yandım Allah yandım Allah yandım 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 anam yandım. Su verin bana, su verin. Suya da gidemiyorum. Su yok su yok su yok. Yandım, ne yapacağım ben, ne yapacağım, yandım. Abi su ver bana ne olursun, su. Verin bana. Su versenize.
Bakayım biberi bitirmiş mi? Aha ağlıyor. <laughs> Fakir, ne haber?
Su ver bana bir tane. Ne olur.
Su mu? Ne suyu ya? Su acıyı daha da arttırır fakir. Hiçbir şey bilmiyorsun. Al hemen şu sütü iç bakalım.
Ver bakayım. Aha. Ah, uh, ben biraz daha iyi.
Bir tane daha vereyim mi?
Ver bir tane daha ver. He.
Bak bir tane daha veririm, başka vermem ona göre. Al bu son.
Tamam tamam tamam, bunu içeyim. Ah tamamdır. Şimdi sana bir şey diyeceğim ben.
Akıllandın mı fakir?
Ah! Yandık. Yandık. Ee, ne haber?
Şimdi fakir ben seni buradan çıkartacaktım. Ama bil bakalım ne oldu?
Özür dilerim, vallahi özür dilerim. Bilerek olmadı, elim kaydı. Elim kaydı, vallahi elim kaydı.
Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Evet, evet, bilerek olmadı. Ne yapıyorsun?
Bak şunu görüyor musun fakir şunu? Bak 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 bunu görüyor musun?
Ne bu? Ne bu? Allah!
Savaş onunla.
Şeytan köylü! Şeytan köylü, şeytan köylü.
<laughs>
Şunun tipine bakın. Şeytan köylü. Bir tane de değil.
Fakir sadece bir tane yok.
Ben kaç tane koydum, ben bunları nasıl öldüreyim?
Oh canıma değsin oh.
Öyle. Hadi. O lavlarda yanar bunlar kesin. Haydi lan. Allah mermisi bir kesilen iki mermisi kaldı. Hop. Allah bir dakika, şu lavı almam lazım yoksa beni de yakacaklar, beni de yakacaklar. <laughs>
Yukarı çık yukarı çık, taktik vereyim sana.
Tamam tamam çıktım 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 çıktım.
Koy lavı koy lavı koy lavı. Bakalım akıllı mı o kadar.
Nerede lan? Allah. Ne oldu enayiler? Ölürsünüz öyle. Adam olacaksınız, sizi var ya çok pis ederim. Döverim ha. Öldüler. Allah. Silah yok mu ya? Korkuyorum ben ondan. Ha, bu lav niye hala geçmedi? Ha geçti. Aha öldü bunlar. Bilgisayarım.
Fakir.
Bilgisayarım yanacak. Dur ya, başlatma fakirle. Heh, bilgisayarımı alayım. Bak tamamdır. Şunu da şöyle koyayım. Ne oldu abi? Allah koydum. Söyle bakayım ne oldu? Ha?
Sana bir sürprizim var. Birazdan göstereceğim.
Ne sürprizi? Ha yukarıda bir tane daha var bunlardan.
Şöyle ayarlayalım.
Allah! Bunlar gene doğdu. Bunlar gene doğdu.
Onlar ölümsüz fakir, ölümsüz onlar.
Allah çıkarsan beni buradan. Ben ne yapacağım, burada çıkmam lazım. Kapıyı kapatayım.
Şimdi akıllandın mı fakir birazcık?
Vallahi akıllandım. Çıkar beni. Hadi neredesin? Çıkar lütfen. Aha.
Önce özür dilemen gerekiyor.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
<laughs> Özür dilemen gerekiyor.
Özür dilerim. Çıkar hadi beni.
Bir daha yapmayacağım de.
Bir daha yapmayacağım. Ben buradan bir çıkayım arkadaşlar arkadaşlar.
Şimdi videoda like iste. Bir daha Bay Doktor'u trollemeyeceğim de.
Aha. Arkadaşlar lütfen videoya like atın. Ya bir şey trollemeyeceğim. Yo bir dahaki videolar onu mahvedeceğim. Tamam tamam trollemeyeceğim ya, trollemeyeceğim.
Allah Allah. Seni var ya seni çok pis yapacağım lan. Göreceksin gününü. Eee abi hadi çıkar beni, özür dilerim.
Tamam fakir, süren doldu.
Tamam.
Artık çıkabilirsin. Hazır mısın?
Tamam kapıyı aç, aşağıda bekliyorlar beni. Çıkamam yoksa buradan.
Tamam, üçten geriye say.
Tamam üç, iki, bir, aç kapıyı geleyim. Allah ne yapıyorsun? Allah evim yok gitti. Sana gününü göstereceğim ben. Öyle seni paramparça edeceğim.
Ee, sen beni çıkar dedin fakir.
O evimi geri yapacaksın, çabuk ol.
<laughs>
<laughs> Abi şu evimi geri yap bak, evimden başka yok benim ya. Ne olursun geri yap.
Git kapılarını al, kapılarını al, yapacağım. Şu kodlamaları ayarlayayım.
Kapıları mı? Aa kapıyı alayım dur.
Kapılarını al oradan.
Tamam alayım buradan. Hop kapı. Aa sıkış. Lan.
Tamam, ev geri geldi. Hadi görüşürüz fakir.
Ya kapıyı aç, ben sana bunları kır demiyorum. Kapıyı kır diyorum. Şunu... Aa, kapı kırılmış. <laughs> Şimdi yaktım seni. Seni var ya seni paramparça edeceğim. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel. Aa, aa, ben nasıl uçacağım? Jetpack takmış kendine. Ulan seni bir yakalayayım var ya bunlar da.
Fakir.
Göreceksin. Allah! Dur, dur, dur çıkacağım bir daha çıkacağım. Yapma şunu ya. Ölüyorum ölüyorum vallahi ölüyorum vallahi ölüyorum. <laughs> Aa! Camla kapatmış orayı.
Ana kapı yok.
Arkadaşlar ben var ya ona gününü göstereceğim.
<laughs>
Solda soldaki de çıktı. Beni trollemek neymiş göstereceğim sana. Onları da izlemeyi unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Buradan çıkayım var ya seni mahvedeceğim. Aa, Aa çıktım vallahi. Gel buraya şimdi seni öldüreceğim.